Tüh. Kanka bisikleti tutacak.
Tamam.
Emir kamerayı al.
Oğlum. Ver bana.
Kamerama.
Ne yapacaksın ki kanka?
Emir, Emir'i çalmadı.
Ben alayım ya.
Kanka şu aktarıcıyı çek. Tut bisikleti sen.
Ha tamam, attırıcı mı çekeceğim?
Tut tut tut.
Çek at.
Cam Emin başladı cam.
Kanka.
Attırıcıya ne oldu ki?
Kanka. Zinciri çıkmış onun.
Attırıcının zincirinin çıkması çok kötü bir şey kanka ya.
Demeyi ben aldım. Ne? Emin dönüp geliyorum. Dedim cam iyice.
Arkadaşlar şöyle bisikletimi size göstereyim.
Şöyle iyice.
Gelin bak plakalara bakalım abi.
Der.
Hemen Ömer'lere yola, Ömer'lerin yoluna çıkıyoruz hadi hemen. Hemen gidelim. Beyler
Ben de duydum mu? Ömer'le o yerde.
olsun beyler. Arkadaşlar beyler motosiklet kulübü gibi bir kulüp kurdum.
Emin de necini aldı.
Dört kişi. Aslında yedi kişi falan var kulüpte ama çoğu gelmedi.
Ya yazıyı ben derdim ya. Arkadaşlar ben burada buraya çocuk'a duyuyorum. Emin, İlca, Ömer buraya zorladan oturuyor. Uzaktan daha ben derdim ya.
Arkadaşlar zaten Ömer onlar değil.
Dönüp de beni bizim bisiklet bölümünde bizim yanımızda oynayan Eymen, Yusuf, Abo, Abo, Dullu Babo.
Arkadaşlar
Eymen de Calcon var, İlca'da Duyon var.
en iyi bisikletleri oldu arkadaşlar. Aramızda. Diğer gelmeyenlerin hepsini de öyleydi. Anneanne. Anneanne.
Evet arkadaşlar.
Ömer'lerin evi. Ayrıntını çeker misin kameraman artık?
Delütcan. Ömer'lerin evi. Müdya.
Evet arkadaşlar şöyle Ömer'lerin evi mük. Ömer'e de gösterelim şöyle. İçeride. İçeri girdi şu an arkadaşlar tamamen. Arkadaşlar Emin'i göremiyoruz Emin'i. Emin geri dönüş mü yaptı? Telefonu burada şu an arkadaşlar hemen.
Arkadaşlar yüzde dur. Arkadaşlar yüzde ucağı duyuyor musunuz?
Konuşuyoruz. Arkadaşlar şöyle size göstereyim. Nerede?
Emin derdim. Arkadaşlar ucağı duyabiliyor musunuz?
Göremiyorlardır. Evet arkadaşlar.
Dedim verin.
Ver kameramanı.
Burada hemen. Evet arkadaşlar.
Bıraktınız gittiniz mi?
Kameraman kavgası yapıyoruz. Ömer'in markası Transit arkadaşlar.
Beni bırakıp gittiniz.
Emin'in Beamer. Benim Kron zaten.
Zaten biliyorlar oğlum.
Bunun da Strong.
Hayır.
Biliyorlar oğlum.
Del. Ben de ya.
Evet arkadaşlar Ömer'in top. Mük.
Venedik'le.
<laughs>
Ömer'in kramponları yakıyor.
Girmiyor lan. En son bunları kuzenim girdi giydiği için öyle bayağı.
Arkadaşlar güneşten göremiyoruz günüm. Evet arkadaşlar Ömer'in benim benim.
Emir perde alan kim? Dur kamerayı bir yere konumlandıralım.
Arkadaşlar vallahi çok.
Emir onu.
Arkadaşlar Emir'in mi attığını tüküreyim.
Dur dur ben şey yapayım alayım.
Ya yeter ya.
Ne oldu?
Orada da bırakıyoruz gitti.
Yardım et. Tamam dur yapacağım şunları bir giy.
Onlardan mı?
Evet.
Krampon krampon.
Oğlum arkadaşım krampon mu lan?
Kanka hapşırıcı iyice koktu mu?
Orijinal mi Ömer? Orijinal mi?
Hayır. Tamam. Emin kapıyı kapasana kanka.
Tamam hemen tut bekliyoruz.
Beyler kale benim.
Evet arkadaşlar. Emin orada.
Evet arkadaşlar. Bizim için televizyon görüyoruz.
Evet arkadaşlar. Benim şu an topta işte.